Kartek'le başlayalım. Kartek'te şimdi direnç noktasındasınız. Burayı aşarsanız 20.68, orayı da geçerseniz 23'e kadar gidersiniz. Ama şuradan zaten bir düşen trend göreceksiniz. Birazdan çizeceğim. Bu düşen trendin tepe noktası maksimum olur. 27'leri geçmesini beklemeyeceğiniz oyun planlarında para kazanırsınız. Kısa vadede buraları da geçmekte zorlanabilir ama tabii ki detaylı bakacağız şimdi. Bandınızsa 15.5'la yaklaşık olarak 23 arasında. 23'ü geçmeyecek oyun planları şeklinde düşünmek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü buradan itibaren gelen hamlede aslında tepeye gitmeye çalışmış, başaramamış. Demek ki 23'ün üzerinde kalıcılık sağlamakta zorlanıyor. Burada da sağlayamamış, burada da sağlayamamış. O zaman 23-15 bandını kullanmak mantıklı. Yeşil ortalamaya geçtiği nokta 16.80. Buradan maviye doğru gitmeye çalışıyor. 25, evet 25 görüntüde var ama 23'te de direnciniz var. O zaman 23'e doğru yaklaşacaktır. 23'ten tekrardan yeşile doğru 15'e doğru gelecektir olarak okumak lazım. Konka'nın aslında size daha önce bir analizini yaptım diye hatırlıyorum. Çünkü çizimini yapmışım. Bakın buradan görüyorsunuz. Aşağı yönlü kırılım, desteğe geliş, buradan tekrardan yukarı kırılım ve 61 TL'ye kadar çıkabileceğini düşünüyorum. 61 TL'nin üstünün kısa vadede olacağını düşünmüyorum ama orta vadede yükselişin biraz daha fazla olduğunu, 125'leri görebileceğini düşünüyorum. Orta vade şu anda başlamadığı için söylenecek çok fazla bir şey yok o anlamda. Onun için 62'nin üzerinde kalıcılığa dikkat edeceksiniz. Kısa vadede stop loss noktanız 38, tabii çok büyük marj farkı oluşmuş. Burada 60'ı görüp 38'e gelebilirsiniz, unutmayın. Diğer bir grafikte de mavinin üzerinde kalıcılık. Burası sizin stop loss noktanız. 47.80. 47.80'in altında görüyorsanız yukarı yönlü 60 hamlesi bitmiş demektir. Ya da 60'tan itibaren geri çekiliyorsanız son stop loss noktanız da 47 demektir özellikle. Doğaç tarafında daha önce size anlattım, dedim ki bakın 189'lara kadar gidebilir. Asıl mesele aylıkta sizin 150 üzerinde kalıcılık yapmanız. 150 üzerinde kalıcılık yaparsanız ne olur? 300'e gidersiniz. 300 tepe noktanız. 300'ün üstünü beklemiyorum. Ama kısa vadede ise bakın haftalıkta buraya değdikten sonra 100'e kadar geri çekilirsiniz anlatmıştım. Şimdi bu 100'den itibaren tekrar 189'a doğru gidiyorsunuz. Asıl mesele hem 152'nin üzerinde aylık kapatmak hem de 189'un üzerinde haftalık kapatmak. İkisini de başarabilirseniz 300'ü başarırsınız. Burada da kırmızıda bir direnciniz var. 181'de zaten 189'da da var. Oralardan bir satış gelmesini beklemek mantıklı. Bulut tarafında da şuradan görülebileceği gibi direnci kırmışsınız. Üzerinde kalıcılık sağlamışsınız. Hatta ben bunu anlattım diye şimdi hatırlıyorum. Buranın üzerinde kalıcılık sağlarsanız da devamı gelecektir. Özetle başka videoda görüşmek üzere.